Arayın, o öndedir. Yavaşlasın. Kolaylık versin abla. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ ol. Allah kolaylık versin. Var mı diyeceğim? Sağ ol. Teşekkür ederiz. Ziyaret ediyoruz. Sağ olasın. Herkese merhaba. Bizi evlerde karşı bayanlar var, erkekler herkes dışarıda. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Peki. Sağ olun. Şeyimiz mi var?
Allah razı olsun. Nereye gidiyorsun?
Başkan. Çalışacağız. Kalabalığız. Tamam. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben ne desem o.
Sağ ol. Allah razı olsun. Hacı abi rahatsız mıymış?
Evet, rahatsız. Mehmet ne yapıyorsun?
El sıkışak ya. Sen kimin oğlu? Mehmet'in. Mehmet'in. Sen? Ben Mehmet'in. Sen? Ne? Siz bu ya. Özür. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Allah razı olsun. Amin. Amin.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Peki. Sağ olasın. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bir koy ver bari.
Ancak sağ ol. Teşekkür ederim.
Ceylan.
Abla çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Öyle mi?
Kahvemizi içmeye bekleriz.
Sağ ol. Gelecek, gelecek. Tamam.
Beton. Ha, bu arkada 6 tane caddemiz daha var. Daha o tarafta hiç saymayak yani. Orada aynı bu kadar.
Onların hepsi kilit taşı olacak.
Dur, dur.
Nasılsın? İyisin?
Sağ olasın ya. Bu da iyi sesinde.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Ne diyorsun? Ne yok? Sağ olasın. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Yetiştirdim Eyüp.
Abla kolay gelsin. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hacı sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ ol. Yıkayım, sıkıntı mı var yoksa? Ben ne bileyim ya. Peki. Çeltiye. Çağatay xêr. Ama ver hatını dere o ya. Tu çerdik ya. Yerinde. Ziyaret ediyoruz. Ne var ne yok, iyisin. Nasılsın?
Özellikle de Memoş'u ziyaret ediyoruz.
İyisin.
Söyle. Hangisi? Bilmiyorum vallahi.